Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Ben tarih hocanız Fransa. Konumuz ne? Konumuz İkinci Dünya Savaşı. Hocam Almanya olsaydı çok kızardı. Ben anlatım Almanya tüm anlaşmalara rağmen Sovyetler Birliği'ne savaş ilan etmesi ile birlikte savaş alevlenir. Milyonlarca insan ölür. Bu özetle 1943 yılında olanlardı bunlar. Evet çocuklar, tarih dersimiz bitti, sıra fen hocasında. O kadar izlemişsin, bu da hayrına at.